İstanbul'un Gizli Cennetleri serisinde ikinci bölümden herkese selamlar. Bugünkü rotamız Çiftalan, Eyüp Sultan'a bağlı. Kemerburgaz'ın ilerisinde bazı yerlerde köy, bazı yerlerde mahalle olarak geçiyor. Etrafında haritada birkaç tane kamp alanı belirtilmiş ama ben daha önce direkt koordinat olarak bir yer kaydetmişim. O koordinatı da nereden kaydettiğimi hatırlamıyorum. Gideceğim yerler arasında. Bugün oraya bakacağız. O civarda birden fazla gölet olduğu gözüküyor. Çiftalan nüfusuna baktığımda da en son 187 sayılmış. Yani yaşayanların çok olmadığı, günlük gidip gelenlerin veya kamp için gidenlerin olduğu bir bölge gibi duruyor. Bu tür doğa alanlarında, tabiat parklarında, işte plajlarda vesaire gördüğüm her şeyin ücretli olması. Bakıyorsun araç başı ücret alıyor, kişi başı ücret alıyor, tuvalet ücretli, şezlong ücretli, priz kullanacaksın ücretli. Ama ondan sonra insanlar hizmet göremeyince sinirleniyor. İşte bir sürü yorum yapılmış, etraf kirliydi, tuvalete bakılmamış, peçete yok, sabun yok. Burası için değil de başka yerler için gördüğüm durumlar bu şekilde. Bu tür yerlere gitmemeye çalışıyorum. Gideceğimiz alan biraz daha ıssız, biraz daha sakin bir yere benziyor. İşletme tarafından alınmamış galiba. Ormanlık alan gözüküyor zaten. Yeni gelen valilik kararıyla orman yasağı getirildi. Yarından itibaren başlıyor. 15 Ekim'e kadar 2025 tarihi için. Yarından sonra muhtemelen gideceğimiz yer yasaklanacak. Yasaklanmadan görmemiz iyi oldu. Tam da baktım Eyüp Belediyesi daha yeni oranın haberini yazmış. Çiftalan plajı sezona açılıyor diye. Reklamını yapıyor gibi çıktık ama hiçbir bağlantımız yok. Buradan da Eyüp Belediyesi'ne duyurulur. Açılışa ilk ben gelebilirim. İstanbul özetle böyle işte. Arabaya geçtik, böyle kalıyoruz. Şehir içinde İstanbul'da araba kullanmak mantıklı değil. Merkezi yerlerin çoğuna toplu taşımayla gidebiliyorsun ama artık oralar da kaldırmıyor. Marmaray'a bineceksin, binemiyorsun. Özellikle iş saatlerinde. Metrolar tıklım tıklım. Otobüs zaten. Metrobüs desen meşhur. Ona diyecek bir şey yok. Yani şehir kaldırmıyor. Bu kadar insanı kaldırmıyor. İnsanlar gergin. Patlamaya yer arıyor. Bu da sıra gelen sorunlara sebep oluyor. Biz de bir yerlere kaçalım diye bu seriyi yaptık işte. Benim gibi düşünenler varsa arada sağa sola atsın kendini. Benim buradan sağa geçmem lazım hocam. Bana bir yol veresiniz. Hele bana bir yol. Kimse kimseyi beklemiyor ya. Geçebiliriz bence. Hızlıca kaç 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 kaç.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 kaç.
Burada böyle, İstanbul'da böyle süreceksin. Kimse beklemez. Sen kaçacaksın. Buranın yolları da güzelmiş. Bu yol kenarına bırakan adamlar nereye gidiyor? Bırakıp ormana mı koşuyorlar? Ne yapıyorlar?
Ya yol yok, yine nereye girdik ya? Öteki yoldan girmeyi deneyeceğim. Girdik bir yola, bakalım. Muhtemelen buralarda büyük bir alan orman zaten. Farklı farklı yerlerde insanlar gelip piknik yapıyor veya kamp yapıyorlar. Burada da yine çadır kuranlar var. Benim koordinat nereye götürecek bizi bakalım.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Sağa da dönemiyorum. Buraya bir yere bırakmamız lazım. Yalnız burada da yine bayağı insan var ya. Şöyle bir yerden daldım ormanın içine. Hep çöpler var ya burada. Evet, sağ tarafta bir gölet var galiba. Konumum da orayı gösteriyor. Büyük bir ormanlık alan. Aileler mangal yapmaya geliyor. Bir gölet böyle. Böyle hayvanlar birbirine bağırıp çağırıyor. Bir kamp alanı belirlenmiş konumda gözüken. Şurada bir gölet var. Oraya doğru yürüyeceğim. 6 dakika gösteriyor. Burası da iş görür aslında kafa dinlemek için. Sandalyeni alır, masanı alır, çeker şuraya oturursun. Gayet izole bir ortam. Yürüyüş için de uygun burası. Şu arka taraf ormanda da yine oyun alanı yapılabilir. Top oynanabilir. Burası daha sessiz. Karadeniz'e 3-4 kilometre mesafede. Buradan güzel bir görüntü gözüküyor. Tam gün batımında geldik. Lan ceset torbası değildir o inşallah. O ne duruyor öyle? Değilmiş, korkuttu. Tam öyle bir hava var çünkü burada yani. Bir şey çıkacak gibi duruyor her an. Böyle boklar var çokça. Mayın tarlası. Aa, burada da eserin sahipleri var galiba. Çok yaklaşmayalım oraya, bak bana bakmaya başladılar. Yaşam alanlarına çok müdahale etmeyelim. Aa, karşıda bayağı var. Al sana köy. Konuma göre burası gölet gösteriyor ama şu anda durum bu. Ormanlık alan bu şekilde. Buraya gelmişken Çiftalan plajına da bakayım dedim. Hava kararıyor. Biraz daha vaktim olsaydı bölgeyi dolaşırdım da. Arkadan gelenler var. Bu saatte hadi ben manyağım da siz nereye gidiyorsunuz ya? Plaj girişi burası galiba, sol taraftan. Burası kapalı zaten, şu anda giremeyiz. Yoldan devam edince buraya çıkartıyor. Haritada Terme plajı olarak geçiyor. Gayet geniş, kafa dinlemelik, güzel bir mekan. Şurada bir ateş yakılmış. Şu yolun ilerisinde Kısırkaya plajı gözüküyor. Bir de oraya bakacağım. Orası biraz daha bilindik bir yer galiba. Böyle bir manzaraya geldik. Terme plajından devam ettikten sonra Kısırkaya plajı burası. Yol boyu plaj devam ediyor. Şuralarda biraz ileride kamp yapanlar var. Etrafta bir tane tekel var. Denize nasıl girilir mi bilmiyorum ama plajında da Oturulabilir. Gayet güzel manzarası var. Turumuzu tamamladık. Bu yolda akşam korku filmi gibi olmuş ya. Kısırkaya plajı güzel, gidilir. Geniş bir plaj. Kamp yapanlar da vardı. Çiftalan ormanı güzel. Gölet pek göremedik. Belki yine o bölgede birkaç daha iyi nokta olabilir. Büyük beklentiler olmadığı sürece gelinebilecek bir yer. Piknik için uygun, kamp için uygun. Ormanda çok çöp vardı. Gelecekler onlara dikkat etsin. Bir dahaki bölümde farklı rotalarda görüşürüz diyelim.